Bizim yatağın hemen yanına yerleştirin Ayla.
Ben alayım mı biraz kirazı?
Gel bakalım kucağıma. Gel. Biraz hava alalım mı Kirazcık? Kuşları izleyelim mi? Hı?
İki gündür dışarıda zaten Türkan. Rahat bırak artık şu çocuğu ya. Somer, bak hava serin lütfen. Üşüteceksiniz çocuğu.
Hiçbir şey olmaz Mine. Biz ilgileniyoruz. Hadi aşkım çıkalım biz. Ne yapalım canım bugün? Ha nereye götüreyim sizi?
Aslında bir alışverişe gitsek iyi olur. Kiraz'ın eksikleri var.
Tamam olur.
Ay, bir alır mısın?
Tabii.
Efendim?
Türkan nasılsın?
İyiyim, sağ olun siz.
Bir kahveye ne dersin?
Aslında güzel olur ama... Bir iki saat sonra. Şimdi biraz işim var. Sonrasında müsaitseniz size gelebilirim.
Tamam, çok sevinirim. Bekliyorum.
Görüşürüz.
Kimdi o?
Kötü bir zamanımda tanıştım. Çok tatlı bir kadın. Hoş sohbet biri kahve içmeye çağırıyor.
Ha bizim plan bir anda kadın buluşmasına döndü yani öyle mi?
Yo, alışverişe gideceğiz. Belki sonrasında sen bırakırsın. Çıkınca da yanına geliriz.
Tamam olur. Hadi.
Mustafa,
Benim hesabımı kesmişler de.
hayrını gör. Dün yarım kaldı konuşmamız.
Ben hiç sizin kıymetli vaktinizi çalmayayım isterseniz. İşim de var zaten.
Sen bir iş buldun bile hemen.
Yok, bulamadım henüz. Ama elbet bulunur bir ekmek kapısı Rüçhan Hanım.
Bu konuyu bir konuşalım seninle.
Tatlı kız. Güzel kiraz. Güzel kiraz. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Eşine benziyor.
Somer'i tanıyor musunuz?
Şey, gazetelerden gördüğüm kadarıyla. Bebeğini kaybettiğine çok üzüldüm. Bu acının telafisi yok. Her zaman kalbinde bir mum yanacak onun için. Umarım yine bebek sahibi olursun. O hafifletecek acını.
Umarım. Bir de Mine yaptıklarının bedelini ödediğinde tabii.
İnşallah. Keşke herkes yaptıklarının cezasını çekse. Kayınvaliden ne diyor bu işe?
O da çok üzülüyor. Hatta Mine'nin yaptığı bütün kötülükleri o gün yüzüne çıkardı. Benim için ilk defa bir iyilik yaptı.
Onlar nasıllar eşiyle? Aralarında bir sorun var mı?
İyiler. Neden sordunuz ki?
Ben genç kızken Körfez Magazin'de Özer Korman'ın çapkınlıklarını okurduk. Karısından daha çok başkalarıyla boy gösterirdi davetlerde.
Gerçekten mi?
Bu yüzden merak ettim.
Allah Allah. Çok üzüldüm şimdi Rüçhan Hanım için.
Seviyor musun kayınvalideni?
Yani ani çıkışları olmasa, her şeyime karışmasa zararsız biri.
Uykusu gelmiş galiba biraz.
Gel bakalım yatıralım seni. Uykun mu geldi senin? Gel. Hey, gel bakalım. Ne kadar güzeller. Siz mi yaptınız?
Evet, ben yapmıştım genç kızlığımda.
Ben de severim böyle şeylerle uğraşmayı. Hatta evlenmeden önce Halk Eğitim Merkezi'nde dikiş nakış kursuna gitmiştim. Hatta eskimiş kıyafetleri dönüştürüp tasarlamayı çok severim.
Öyle mi? E peki devam etmeyi düşünür müsün?
Yani isterim aslında ama...
Bak sana ne diyeceğim. Ben burada bir atölye kurmayı düşünüyorum. Ve bir ortağa ihtiyacım var. Eğer aklına yatarsa seninle kendi markamızı yaratabiliriz. Hem biraz olsun o evdeki kaos ortamından uzaklaşmış olursun. Çalışmak, üretmek iyi gelir.
<laughs> Yani bilmem nasıl olur ki?
<laughs> Evet diyeceksin, olacak. Bak ben hayatımın en zor günlerini çalışarak atlattım. Öteki türlü insanın içi içini kemiriyor. Karanlık bir yerden bakıyorsun olaylara, insanlara. Keder çürütür insanı.
Ben bunu bir düşüneyim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.